Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Yani arkadaşlar kaç yok kupa kasmayacağız. Bugün arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Yani bayağı bir doksan üç tane kutum var gördüğünüz gibi. Bunları kutuların hepsini alacağız. Yanından da beş bin, beş bin, ay bin beş yüz seksen sekiz elmasımız var. Bunları da arayacağız. Ve yanından da bir şey yapmayacağız. Kutu, kutu açılımı var arkadaşlar böyle. bin beş yüz tane elmasımız var arkadaşlar. İlk önce elmaslarımızı harcayalım. Ondan sonra zaten doksan sekiz tane büyük kutudan gelecek. O zaman biz şimdi harcamayalım. Arkadaşlar kutu açılım, kutu açımıza başladık. Hangi karakterlerim yok ona bakacağım. Reklam geldi ya. Arkadaşlar şöyle yirmi iki karakterim var. Neyim yokmuş? El Primo yok, Rosa yok, Rico Penny, Carl yok. Efsanevilerden Spike, Leon, bir de Sandy yok. Ee, gizemli üç tane yokmuş. Tarayıcı, Max. Her neyse arkadaşlar biz açmamıza başlayalım. Kesinlikle ilk karakterler destansı çıkmaz. Aksar çıktı ya. Ve ilk karakter Carl. Tamam, iyi başladık. İyi başladık, iyi gidiyoruz. Yanımda on iki elmas vardı. Birazcık arkadaşlar sessiz olacağım. Arkadaşlar bu arada kutu açtığımda elmas geliyor. Şu anda bakın bin beş yüz seksen sekiz tane vardı. Şimdi bin altı yüz doksan üç tane olmuş. Yani toplamda yüz elmas gelmiş kutu açtığımda. Kutu açarsa elmas geliyor yani arkadaşlar. Şöyle gene bir şey çıkmadı. Şöyle reklam. Arkadaşlar ve devam ediyoruz. Aga hepsinden hep elmas çıkıyor. Yani arkadaşlar baksanıza, yani şu anda bin yedi yüz tane elmasım oldu.
Ya yanlışlıkla mega kutu açtım ya. Bu kötü oldu, yanlışlıkla mega kutu açtım. Şimdi arkadaşlar bin yedi yüz yirmi dokuz. Normalde şu anda abi şu anda bin sekiz yüzdü. bin yedi yüze düştü ya. Aga ben nasıl yanlışlıkla mega kutu açarım? Her neyse. Devam edelim. Bak gene açtım, mega kutu açtım ama seksen elmasa değecek bir karakter mi yok. Abi gerçekten ne geçiriyorum burada, boş elmas harcıyorum. Her neyse. Şimdi elması tıklayıp tıklıyorum duruyorum. Bu arada arkadaşlar kaça kadar Bu arada arkadaşlar kaça kadar açacağımı söylüyorsunuz. Ee, arkadaşlar kırka kadar açacağım ya, kırk ya da kırk beşe kadar açarım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar üç bin veya dört bin elmas evet, e, altınla başlıyor. Şimdi yedi bin yedi yüz tane e, altınımız var. Bayağı da altın kazanıyoruz. Yani bu kutu açılımı bayağı uzun sürüyor. Ve bir karakter geliyor. Max. Aa, çok iyi. Gizemli çıkardık yani bunları kasmak. Arkadaşlar benim bazı bayağı karakterim yani e, kupa kasılamayacak karaktere kadar geldi. Bak şimdi bekleyin. Birazdan göstereceğim. Şu anda niye kastı anlamadım ya. Arkadaşlar yani benim karakterlerim Yani arkadaşlar bakın. Şimdi karakterler geldiğimizde bütün karakterler iki yüzde. Sadece elimizi daha yana sonunu kasmadım. Şu anda arkadaşlar kasabilecek beleş karakter. M Z, Rico, Darryl, Carl, Maxi, Nani'yi şu anda kasabilirim. iki yüze direkten çıkabilirim. Buradan bir bin kupa gelse e, bugün zaten e, kutu açılımından sonra kupa kasma bölümü geldi. Bayağı bu sefer bayağı kupa kasma. Şimdi bin, bin, bin kupa veya bin beş yüz kupa kasmayacağız. Bayağı bayağı kupa kasacağız. Geldi. Reklamı geçemiyorum ki arkadaşlar. Yani o kadar kasıyor ki beyler. Şöyle yapalım. Ha tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kutuları ellinci kutuda bitireceğim arkadaşlar. elliye kadar bir şey çıkmazsa kırk beşe kadar çıkarırım, bitiririm. Bugün doksan tane, neredeyse yüz tane kutu vardı. Ve şu anda elli tane kaldı. Birazcık kasıyoruz arkadaşlar. Bundan sıkıntı etmezseniz. seksen iki bir şey çıkmadı gene. Nita, Rico. on beş elmas geldi. bin sekiz yüz elmasa ulaştık. Allah şükür. Zaten normalde yüz altmış daha dok diğer bin dokuz yüz altmış tane elmasımız vardı da. Neyse. Ya yine reklam bir yere geldi. Kesin re reklam mı geldi? Gelmemiş. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. beş elmas. Elmastır. Arkadaşlar elliye kadar açacağım ve video bitireceğim. Arkadaşlar son iki kutu. Ya gene reklam. Evet arkadaşlar şu anda bu herhalde son kutumuz. Bundan da bir şey çıkmadı. Evet.